Bir tane oyun buldum. Şuradaki şuradan. Bir tane oyunlarım. Neyse bir saniye. Bir şey oluyor şu anda. Bak şuradaki şey.
CTKK.
Ne oluyor?
Ne?
Şuradaki şeyi görüyor musunuz? O uygulamadan yaptım ve şu anda ne oluyor? Bir saniye Şu anda ne oluyor?
Kapılar mı?
Şu anda ne oluyor? Dostum bu arada
Tuncay. Adamın
ne oluyor şu anda? Kılıç buldum. Ha, kılıç buldum. Ne oldu? Götüm açıldı.
Tuncay, sadece bir şey soracağım ben.
Ana, çok iyi oyun.
Adını okuyamadım.
Oğlum bu oyun çok iyi lan.
Birisi var Tuncay, listede adını okuyamadığım birisi var.
Bunu seri mi yapsam ben? Şşş, tamam sus bir. Bunu ben seri yapacağım galiba. Arkadaşlar ben bunu seri yapmam lazım.
Yani kapılar derken Doors yazmış adam. Galiba o da benim gibi eskiden Doors'a bağımlıydı.
Oo, öldüm. Arkadaşlar ben böyle oyunun amına koy.
<laughs> Hemen benim oynadığım oyuna girdi.
Arkadaşlar ben böyle oyunun anasını sikeyim böyle. Yok ben bu oyunu oynayamayacağım. Noob oluyorum sonra bu oluyoruz.
Git benim oynadığım oyunu oyna.
Aha. Bomba.
Hatta bu da değil lan.
Kurdum etrafı.
Bu biraz seni sinirlendirecek bir oyun.
Bantı Allah ben. Takar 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 takar.
Çık şu.
Katılmaz sıkıntı. Allah bizim başımıza okşasın. Ben gidip başka bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Hemen o videoyu bir durduruyorum.
Dur bir dakika.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Söylüyorum. En son bu hapishane oyununa girdiğimizde ne olmuştu? Hemen söyleyeyim. Hatta videosunu göstereyim bir saniye. Evet burada böyle bir şey olmuştu. Tahmin ediyorum. Tahmin. Güle güle. Güle güle istediğimiz. Evet. Böyle bir sorunla karşılaşmıştık arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Yani buradaki mükemmel dondurma arabası az önce adam uçmuştu. Ve şimdi inşallah bu oyunu oynadığımızda böyle bir talihsiz olayla yaşanmayız. Hemen evet arkadaşlar oyuna girmeye çalışıyorum. Olmuyor. Ben böyle hilenin amına. Bir saniye bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Roblox'u kapatıp açacağım. Ya da sizle beraber yapacağım bunu. Ama bunu sizle beraber yapacağım. Bu arada o girdiğim oyunda hep şey vardı. Nasıl desem? Hep böyle full Türk vardı. Nasıl desem? Full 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 de Türk vardı. Giriyorum. Olmuyor. Laf ele.
Bu daha hızlı dönüyor.
Evet oyunumuza girmek. Ben en son
Ha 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 ha.
ya ben niye bir şey konuşacağım? Atlaya tıklıyorum olmuyor bak.
Ha tamam girdi ya. Ay. Lan ben niye video kapatıp açıyorum? Evet hemen uf, hemen hemen bunları düzeltiyorum ben. Hiç uğraştırmayacağım sizi.
Dur lan, bir şey daha soracağım ben.
Hayır hayır hayır, hayır. Hayır istemiyorum istemiyorum istemiyorum.
Son bir şey daha.
Söyle lan.
Eğer altta ikinci bir hesap görürseniz o benimdir.
Hayır hayır hayır. Ben onları açıklayacağım.
Ne?
Evet arkadaşlar hemen söyledim.
Ama neyse.
Arkadaşlar ben söylemeyi unuttum. Fatih'e benim tabletten yeni bir hesap açacağız. YouTube'dan. Onun da bir YouTube kanalı olacak.
Adı da Doors bağımlısı. Evet, duydunuz.
Şey yapacağım.
Doors bağımlısı. Eskiden ben Doors'a bağımlıydım.
Bir tane telefon var, ona yükleyeceğim direkt hesabı. Ondan hatta senin niye YouTube kanalın var ki? Sen de popüler olacaksın. Beni izledikçe, beni şey yaptıkça.
Ben seni abi arkadaşın hesabı mı?
Dekorasyon. Boş ver. Evet arkadaşlar. Şş, tamam geçebilir misin? Geçebilir misin? Açmayacağım hesap. Ama gerçekten. Ne gerek var o hesabı? Evet. Senin tabletin olunca açarız biz. Hazır mısınız?
Doğru.
Şu tipsiz yok. Güzel yüzle oraya gidiyorum. Bu arada ben hep böyle yapıyorum. Bak. Yarak.
Evet.
Ama balance.
Yasarla
Ama balance.
Bağımlı.
Ama balance. Evet arkadaşlar anamı sikiyorlar. Arkadaşlar. Kaçmış buluyorum. Oo, çok kötüydüm. Allah'tan öldüm. Neden biliyor musunuz? Hapisten kaçtıktan sonra böyle bir yere ışınlanıyorum. Az önce bir yerde sağ altta ya da sağ üstte bilmiyorum. Es kaç, es kaç, uy. Evet, bak Türk dedim ya. Türk var dedim ya. Böyle. Hani size dedim ya. Ben işte hapisten kaçtım dediği an siz reset çekin. Neden? Çünkü hemen zaten eve ışınlanıyorsunuz. Güzelim hemen. Helikopterim çekil. Önümden çekil. Aman aman no. Sarı kırmızı Galatasaray. Orada gerçekten Galatasaraylıyım. Bunu böyle buraya koyarsak çalarlar. Ben ne yapacağım? Yukarıya koyacağım. Evet saatimiz yok aslında. 2 saatimiz var o kadar. Hemen ben bir matkap. İnşallah stoklarda kalmıştır. Tamam. Koş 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 koş. Yok banka soymayacağım. Zaten banka... Ya aman AVM'yi soymayacağım. Çünkü zaten bankaya gittiğimde oraya her şeyi soyacağım. Evet. Bir saatim falan yani çok az kaldı zamanım. Benim hemen bankayı soymam lazım. Hemen soymam lazım bak. Ama fellas.
Aa, bu kim?
Oğlum bende neden kasıyor? Normalde bu kadar kasmazdı.
Gel gel gel. Aman. Ne yazdı ki o bana?
Tuncay bu bende kasıyor.
Ben kazandım. Ya benim suçum mu? Evet gidiyoruz. Bayağı bir zamanımız var. Sen bizi koruyacaksın. Oğlum bak arkadaş işte. Sen koru bankayı soyak. Oğlum niye uçağı patlar? Senin ananı soyak banka. Soymak biz. Hı. Bak her zaman zıplayarak gidin. Nedeni annenin ama.
Ya Tuncay ben senin sirine tüküreyim ya. Ya bu nasıl oyun, ne güzel kasmıyordu.
Ya tamam sus ya. Evet, bir bok beceremedim. Oynatma listesine bu videoyu koyacağım. İzlemek isteyenler izlesin. Bak bu sefer bankayı soyarsam bir bok beceremedim değil. Bir boku becerdim olacak. Tamam. Bunlar da benim gibi kaçak. Bunlar gelmiş ki ne alaka şimdi?
Ama ben dedim.
Kesin geç kaldık. Kesin geç kaldık. Kesin geç kaldık.
Oğlum bayağı kastı ya.
Ama feelings. Var cahil hiçbir bok yapmıyor. Yapacağınız buydu beyler. Sizin için ben geldim yani ederim. Evet arkadaşlar bankayı soyuyoruz. Ya ben niye konuşmuyorum bak. Video açtım lan. İlk başta konuşuyorum sonra. Ben konuşamam canım. Galiba böyle bir şey diyorum. 3 2. Alamadım o parayı.
Kazanıyoruz paraya. Siktir git artık. Bu arabayı da ben alır.
Do you speak English? Do you speak English?
Siktir olup giderim.
Do you speak English?
Kaç kaç kaç. Oğlum ben de bu sesler nereden geliyor diyorum. Her zaman buradan geliyormuş. Tamam, bir gece görüşü alalım. Bir şey alalım. Şimdi ah. Bunu da tak. Evet arkadaşlar, sonunda bankayı soymayı başardık. Yes. Yes, yes, yes. Oh my god. Oh my god.
Ama yes.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Herkese pes. Bir saniye, ben bir geliyorum. Fatih tabi. Evet arkadaşlar, şimdi size Fatih'in konuşmalarıyla bırakıyorum. Bak Fatih, ekran kapanacak gibi olursa hemen bas. Tamam mı? Hadi arkadaşlarla konuş.
Arkadaşlar ben şu anda başka bir oyun oynuyorum. Ve bu Tuncay bana akıl vermeye çalışıyor. Ben daha birinci sınıfa giriyorum. Birinci sınıfı bitirdim. Ben şu anda bir tane sinir verici bir oyun oynuyorum ve hala sinirlenmedim. Bu oyun dolandırıcıymış. Ama ilerlerde böyle olacak. Gerçekten de öyleymiş. Ne oğlum? Odamda gece görüşü var. RTKP, LGBT, LGBT mi dedim? Orası bir ülke biliyor muydunuz? Aa, bakın kart. Var. Baskın mı geldi? Arkadaşlar eve gitmek zorundayız. Bence eve gidelim. Çünkü baskın sesleri duyuldu. Hadi bilmiyorum, bankaya gidelim hadi. Bankaya gidelim arkadaşlar.
Bankaya gideceğiz dedik. Gidemedik. Şuradan bankaya gidecektim ya.
Böyle. Arkadaşlar, bir ikinci daha görevimiz çıktı. Fatih, senden bir isteğim var.
Ne?
Ya da istemiyorum.
Ya ne diyecek?
Ayva getir diyecektim de. Oyun oyna.
E onu da sen yap kardeşim.
İşte getirme.
Ben oyun oynuyorum. Ya nasıl vurdu?
Evet. Siktiri amına koyarım siktiri.
What is on
Evet arkadaşlar. Etrafı da vuruyorum.
Oo.
Arkadaşlar şimdiki ise... Evet şimdilik. Bu arada canım geldi.
Tamam ya.
O kadar nefesim gitti ki.
Ne başlıyorlar?
Bağırırım.
Diye bağırdığını hatırladım galiba.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Evet.
Gözüme vurdu gerizekalı.
Söylemeyi unuttum. Ben videoları kesin montajlamıyorum. Yakında CapCut yükleyeceğim. Çünkü şu anda benim video çekmek için kullandığım şey uygulamada şey var. Deniyorum. Ya CapCut gibi şeyler yapabiliyorsunuz onda da montajlar. Ama ben montaj yapmayı bilmiyorum. Abim de CapCut'tan biliyor tek. Benim videolarımı onun editlemesini istiyorum. O yüzden böyle size söyleyeyim dedim.
Şöyle.
İnşallah yakında o gümüş plakatı alırım ya.
Allah.
Gidiyorum.
Ya ben ne yapıyorum da burayı geçemiyorum oğlum.
Evet basmışlar lan.
Ben yeter ama. Allah.
Evet. Bir ikinci görev dostlarım.
Hayır dediysem hayır, tamam mı? Balon oldum. Açık açık uçtum. Oldum bir deli deli oldum. Oldum
İkiniz de hareket etmeyin lan.
bir başka.
İkiniz de susun lan.
Ben oldum.
Deli deli alnımda taşa sordum.
Allah.
Yar oturmuş divanda.
Sonunda gel şuna.
Yana yana yandım, seni bana buldum.
Ha.
Vermem artık dünyada.
Geliyorum.
Hu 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 hu.
Ne oldu lan yarram?
Hu hu hu.
Amına ki baskını. Amına ki baskını. Zıplama ananı sikerim, zıplama. Zıplama lan. Ha? Tıkatı ki tıkatı tıkatı. Bu arada ben mahkumların bir tanesini öldürsem. Kral sen şunu al kaç. Tıkatı ki tıkatı. Evet arkadaşlar. Baskınımızı da yaptık.
Allah.
Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.